Tam koyun çobanı.
Kayalıkta kayarın yoktur benim ayarım. Ben bu dertten ölürsem kaderime sayarım. Amanim aman oy, halim yaman oy. Arpa buğday zamanı, amanim aman oy. Hoş geldin kardeş.
Hoş bulduk. Ne diyorum?
Çağrı olsun.
<laughs>
Vallahi şu görüntüleri çek bakalım.
Dur. Heh.
Sakin, sakin, sakin.
Hadi söyle söyle.
Şarkı mı söyleyeyim?
Tabii.
Sus.
<laughs>
Hayır.
Müslüm abi sen söyle bir türkü ya. He.
Sen anca oynar. Hadi oynayayım seni. Oynayayım. Söyle. Aklıma gelmedi şimdi. Rüyamda olsa gelir göşe. Tavuklar türlü türlü, bir tanesi de güllü. Muhsin'i sorarsan Türkiye'nin birincisi. <laughs>
Bir güzele sevdalısın,
Amin.
bir güzele sevdalısın, yaralısın, gözleri kanlısın, bir garip anlısın, bir garip anlısın, adı deli şanlısın, deli çoban, deli çoban, ağlanman,
Vallahi. Tam çobanı bulduk bak.
sızlanman,
Ha.
aman aman,
Nereden geliyorsun böyle? He.
deli çoban.
He. Kaç tane koyun var?
Yüz yetmiş.
Oo maşallah maşallah. Sen gidi ya. İstanbul'u bıraktın buraya geldin ha?
Geziyordu bu dağlarda, canını
Tabii canım. Benim mesleğim bu.
<laughs> Değil mi?
aldı şanıyla.
Hoş bulduk.
Yaşıyordu bu dağlarda, canını aldı şanıyla.
Ya yavrum okudum gibi adam ya.
Bir yazı yazmış kanıyla, deli çoban, deli çoban, Kaldırmayın beni buradan, bu deliye geldi ölüm. Kavalıma dokunmayın, onu da cebimde gömün. Deli çoban, deli çoban. İbret olsun sevenlere, sevip acı çekenlere, bana deli diyenlere. Ah, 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 deli çoban. Geziyordu bu dağlarda, canını aldı.